Sivas Numune Hastanesi'nden uzman doktor Sevgi Baltacı, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Son dönemlerde griple hastanemize başvuru sayısı oldukça arttı. Özellikle acil servislerde hasta yoğunluğunun arttığını görmekteyiz. Halk arasında grip olarak biliniyor ama biz bunu tıbbi olarak influenza virüsü olarak biliyoruz. Bu hastalık genellikle toplu ortamlarda çok daha kolay bulaş olan bir hastalık. Nasıl toplu ortamlar? Özellikle okul, hastane ortamı, toplu taşıma kullanımı olan yerlerde, kışlalarda salgının daha da hızla büyüdüğünü ve arttığını görüyoruz. Damlacık yoluyla bulaşan bir virüs enfeksiyonu bu nedenle çok hızlı bulaşabiliyor. Özellikle bu hastalar hangi semptomlarla bize başvuruyorlar? En sık gördüğümüz uzamış ateş, yüksek ateşle, baş ağrısı, ciddi kas eklem ağrıları, ciddi halsizlikle, bazı kişilerde ve özellikle çocukluk çağındaki hastalarda da gastrointestinal sistemle ilgili olan karın ağrısı, ishal, bulantı, kusma şikayetleriyle de başvurular olabiliyor. Önemli olan bu hastalıktan tabii ki korunmak. Korunmak için de yapmamız gereken toplu alanlardaki süremizi azaltmak, maske kullanmak ve en önemlisi de el hijyeni. El hijyeni her zaman viral hastalıklarda çok ön plana çıkmakta. Maske kullanımına da bu dönemde özen göstermemiz gerekiyor. Bunun dışında kronik hastalığı olan bireylerde bunlar kimlerdir? Kronik akciğer hastalığı olanlar, diyabet hastalarımız, böbrek hastalarımız, diyalize giren hastalarımız, karaciğer sirozu olan hastalarımız ve 65 yaş üstü olan bireylerde ve 5 yaş altındaki çocuklarda mutlaka Eylül, Ekim ve Kasım aylarında başlayan grip aşısının olmasını öneriyoruz. Aşı tabii ki hastalıktan tamamen korumamakla birlikte komplike seyirlerin önüne geçmekte. Komplike dediğimiz olaylarda da şu şekilde bahsedebiliriz. Normalde influenza virüsü akut üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlamakla birlikte risk grubundaki bireylerde alt solunum yolu dediğimiz zatüre şeklinde seyir gösterebiliyor. Aşılanmış bireylerde de biz bu zatüre tablosunu daha az görmekteyiz. Bu nedenle de aşı çok önemli ve bizim için önem arz eden bir durum. Peki bu semptomu olan bireyler ne yapsın? Şikayetleri başlamakla birlikte hemen hastaneye başvurmalarını öneriyoruz. Kesinlikle kendileri ilaç kullanmalarını istemiyoruz. Viral bir hastalık olduğu için antibiyotikleri bu hastalıkta tabii ki tercih etmiyoruz. Eğer ilk 48 saat içerisinde başvururlarsa kullandığımız antiviral tedavilerimiz mevcut. Bunun dışında antibiyotik tedavisi önermiyoruz. Antiviral tedavinin yanında tabii ki viral hastalıklarda en önemlilerinden birisi istirahat, iyi bir beslenme ve semptomatik tedavidir. Semptomatik tedaviden kastımız da kişinin şikayetlerine yönelik olarak baş ağrısını gidermek üzere kullandığımız analjezikler, bol hidrasyon ve en önemlisi de dediğim gibi istirahattir. Bulaş olmaması adına da kendisini izole etmesini, diğer sağlıklı bireylerden korumasını öneriyoruz. Sağlığımız ellerimizde diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler.